Herkese selamlar. Önceki videolarda sorularını sorarsanız cevaplarım demiştim. Biraz daha sorular biriksin diye bekletiyorum. Siz sorularınız varsa bu videonun altına da yazarsanız çekeceğim videoda onlara da yer vermeye çalışacağım. Bugünkü videomuzun konusu Tobirama vs Nagato olsaydı kim kazanırdı olacak. Sizlerle bir anket yaptık ve bu anket sonuçlarına göre çoğunluk Tobirama'nın kazanacağını söylüyor. Ben de gördüklerimize ve kendi yorumlarıma göre Tobirama vs Nagato nasıl sonuçlanırdı onu açıklayacağım. Başlamadan önce kanalın gelişimine katkıda bulunmak için abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi önceki video Itachi vs Killer Bee'de yaptığımız gibi savaşı ikiye ayırmamız lazım. Öncelikle yaşayan hallerini kıyaslayacağım. Yani yaşayan Nagato vs yaşayan Tobirama'yı anlatacağım. Daha sonra da Edo Nagato vs Edo Tobirama olacak. Videoya başlayacak olursa ilk olarak dediğim gibi yaşayan Nagato ve yaşayan Tobirama'dan başlayalım. Yaşarken Tobirama neler yapabiliyordu ilk ondan bahsedelim. Tobirama'nın hayattayken gördüğümüz en net savaşı aslında Madara'nın karşı Izuna ile yaptığı savaş olacaktır. O fight'ta Tobirama ve Izuna yıllarca birbirleriyle savaşmış ve birbirlerinin savaşma şekillerini çözmüşlerdi. Bu sebepten ötürü Tobirama Sharingan'a karşı yeni bir strateji geliştirerek Minato'nun da kullandığı Flying Raijin oluşturdu. Tobirama aslında gerçekten bir dahiydi. Naruto'daki kullanılan birçok jutsu yaratan kişi Tobirama'ydı. Naruto'nun en çok kullandığı teknik olan Kage Bunshin tekniğini de aynı şekilde Tobirama oluşturmuştu. Veya 4. Büyük Ninja Savaşı'nda çok önemli rol oynayan Edo Tensei'yi aslında Tobirama oluşturmuştu. Tobirama bir de inanılmaz iyi bir sensör tipi shinobi'ydi. 4. Büyük Ninja Savaşı'nda Orochimaru tarafından geri getirildiği zaman savaşın yerini anında hissedebilmişti. Madem bu kadar güçlü bir shinobi nasıl oldu da öldü? Gelin biraz da ondan bahsedelim. Tobirama takımıyla beraberken etrafları 20 kişilik Kinkaku takımı tarafından sarılınca birisinin yem olması gerekmişti. Ve yem olan kişi de Tobirama olmuştu. Bu olaydan sonra Tobirama ölmüştü ve Hiruzen 3. Hokage olmuştu. Ama tam kesin olmayan kısım ise Kinkaku takımına Ginkaku ve Kinkaku dahil miydi? Evet, Kinkaku ve Ginkaku'nun Tobirama'ya karşı savaştığı söyleniyor. Ancak bu söylenirken Tobirama'yı ve 2. Raikage'yi ölüm döşeğine getirmiş olarak söyleniyor. Hiçbir yerde öldürmüş olarak söylenmiyor. Ve bu olaydan sonra Ginkaku ve Kinkaku Kumogakure tarihinin en hızlı suçluları olarak geçiyordu. Ancak Kinkaku takımının bu olaylara dahil olup olmadığı söylenmiyor. Onlar Kumogakure'nin elit shinobileri olarak geçiyor. Bu sebeplerden ötürü o 20 kişilik grup arasında Kinkaku ve Ginkaku olmama şansı var diyebiliriz. Eğer isterseniz daha sonrasında bu iki kardeşi anlattığım videoda çekebilirim. Anlattıklarıma göre düşünecek olursak Tobirama 20 elit Jonin'e yenildi diyebiliriz. Umarım bu elit shinobiler Ebisu gibi değildir. Tobirama'nın 20 tane Ebisu'ya yenildiğini görmek istemezdim. Pekala, şimdi de Nagato'dan bahsedelim. Nagato'nun yaşarken ne kadar güçlü olduğu verisi elimizde aslında çok yok. Edo haliyle var ama onu her ikisi Edo halindeyken anlatacağım. Aslında Nagato'nun yaşarken gördüğümüz tek düzgün savaşı Hanzo'ya karşı olandı. Nagato, Gedomazu sayesinde karşısındaki herkesin ruhlarını bedenlerinden kolaylıkla çıkartarak yenmişti. Hanzo'yu da geri çekilmeye zorlamıştı. Ancak bedel olarak da bacaklarını kaybetmişti. Tobirama ile olan savaşı da bacaklarını kullanamayan ve bacaklarını kullanabilen olarak ayıralım. Bacaklarını kullanamayan Nagato savaşta Pain'ler ile savaşacaktır.
Yani aslında bu savaş 6 Pain vs Tobirama olacaktır. Peki Tobirama 6 Pain'i yenebilir mi? Hadi ondan bahsedelim. Aslında bu soru bizi çok ayrı bir VS'ye götürüyor. Ancak Pain'lerin karşısındaki kişi Tobirama olduğu için bu savaşa gerek kalmama ihtimali var. Tobirama'nın ne kadar iyi bir sensör tipi ninja olduğundan bahsetmiştim. Naruto, Nagato'nun yerini Senjutsu kullanarak çözebilmişti. Tobirama da Senjutsu olmasa bile çok iyi çakra izleyebildiği için Nagato'nun yerini bulabileceğine inanıyorum. Ve kendisi çok zeki bir shinobi olduğu için Pain'lerle kısa bir savaş sonrasında her birinin ölü olduğunu ve gerçeğinin aralarında olmadığını anlayacaktır. Ve Tobirama Nagato'yu bulduktan sonra Nagato'nun yapabileceği hiçbir şey kalmayacaktır. Bu savaşa oran verecek olursam %80 Tobirama, %20 de Nagato derim. O %20 de olur da Tobirama Nagato'nun yerini bulamaz ve Pain'lerle savaşmak zorunda kalırsa diye. Pain'leri yenemez demiyorum. Ancak yense bile kolay olmayacaktır. Daha sonra da Nagato'nun yanına gitmesi onun için zor olacağından geri çekilme olasılığı var. Peki bacaklarını kullanabilen Nagato ile Tobirama savaşsa nasıl olurdu onu konuşalım. Aslında Nagato'nun ne kadar güçlü olduğunu anlamamız için Pain'leri düşünmemiz yeterli. 6 farklı Pain'in yetenekleri tek bir bedende toplanmış hali. Nagato işte tam olarak bu. Ve Nagato aynı zamanda Uzumaki soyundan geldiği için inanılmaz fazla çakrası vardı. Ancak Nagato'nun yaşarken ve bacaklarını kullanabilirkenki halinde gördüğümüz bir sorun vardı. Nagato çok deneyimsizdi ve Rinnegan'ı tam potansiyelinde kullanmaktan çok uzaktı. Bakın burada baz aldığım hali Nagato'nun Hanzo'nun karşısındaki hali. Edo halini düşünmeyin. Bunu da göz önüne alarak düşünecek olursak Nagato Tobirama'ya karşı Pain'lerden çok daha kötü bir savaş çıkartacaktır. Burada Nagato'nun kazanma ihtimali yok denecek kadar az aslında. Nagato'nun bu hali en güçsüz hali bile diyebiliriz. Bu fight'ta bir oran verecek olursam %95 Tobirama, %5 Nagato derim. Şimdi de Edo Tensei hallerine göre yorum yapalım. Bu hallerindeyken her ikisi de mühürlenmediği takdirde savaşmaya devam edebilirler. Nagato'nun Edo halindeyken güçlerinden bahsedecek olursam Nagato inanılmaz güçlü çağırma tekniklerine sahipti. Özellikle o çağırdığı çok kafalı köpekler. Her hasar yediğinde tekrardan çoğalabiliyorlardı. Görünmez olan bukalemun çağırması ve uçabilen korkunç kuş çağrısı gibi daha bir sürü sayamadığım var. Bir de üzerine gelecek çakra tabanlı saldırılar Nagato üzerinde etkisiz olacaktır. Çünkü Rinnegan çakra tabanlı saldırıları emebiliyor. Ama Nagato'nun en sağlam özelliği Deva Pet'in özellikleriydi. Nagato, Shinra Tensei ile bütün Konoha'yı yok edebilecek bir hasar çıkartabiliyordu. Ama zayıflığı ise Shinra Tensei'yi kullandıktan sonra 5 saniyelik bir cooldown süresi var. O süre boyunca tekrardan kullanamıyor. Tobirama'nın da zeki bir karakter olduğunu düşünecek olursak bunu fark edecektir ve bunun için zamanı kollayacaktır. Ancak Deva Pet'in aksine Nagato sadece Shinra Tensei veya Chibaku Tensei kullanmıyor. Diğerlerinin de yeteneklerine sahip. Bu sebepten ötürü Nagato önce summonları kullanacaktır. Ve summonlar ortaya çıktıktan sonra Nagato bu kalemunla görünmez olup o şekilde saldıracaktır. Ancak saklanamasa bile çağırdığı köpekler ve diğer summonlar Tobirama'yı uğraştıracaktır. Tobirama direkt Flying Raijin'le Nagato'nun yanına gitmek isteyebilir. Ancak Nagato vücudunu Ashura Pet gibi dönüştürebiliyor.
Bir de Tobirama Edo Nagato'ya Flying Raijin'le yaklaşsa bile fiziksel yaralar Edo Tensei'ye bir şey yapmadığı için Tobirama için bu savaş çok zor olacaktır. Ve en kötüsü Tobirama'nın gördüğümüz kullandığı jutsular arasında bir mühürleme tekniği olmaması. Ama tersine Nagato çakra çubuklarıyla kişiyi Edo Tensei bile olsa etkisiz hale getirebiliyor. Ve Chibaku Tensei ile onları mühürleyebilir. Bunların hepsini göz önüne alacak olursak Edo Nagato'nun karşısında Edo Tobirama'nın çok bir şansı olmayacaktır. Yani sonuç olarak Nagato'nun bacaklarını kullanamadığı haline oran verecek olursak %80 Tobirama, %20 Nagato derim. Yaşayan Tobirama vs yaşayan ve makineye bağlı olmayan Nagato'da Nagato %5, Tobirama %95 ihtimalle kazanır derim. Her ikisinin de Edo hallerini düşünecek olursak Nagato %95, Tobirama ise %5 derim. O %5'i de eğer Tobirama bize göstermediği bir mühürleme tekniği varsa diye verdim. Eğer bir mühürleme tekniği yoksa %100 Nagato, %0 ihtimalle de Tobirama derim. Madem videonun bu kısmına kadar geldiniz, abone olup like atarsanız çok sevinirim. Peki sizce bir sonraki videonun konusu ne olmalı? Yorumlarda belirtebilirsiniz.